Karşılaşmanın sonundayız. İyongücü rakibini 12'ye 1 çok farklı bir skorla mağlup etmeyi başardı. Evet hocam, kalende bir gol gördüm bugün. Artık o da nazar boncuğu diyelim. Neler söylemek istersin?
Valla bugün çok iyi başladık maça. Aslında çok da istekliydik. Rakibimiz çok çabuk demoralize oldu. Onun da avantajını biz kendi elimize geçirdik. Kazandığımız için çok mutluyum. Bütün takım arkadaşlarımı ve rakip arkadaşları tebrik ediyorum. Bir dahaki maçlar için rakiplerimize de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Evet, teşekkürler. Tebrik ediyoruz tekrardan. Evet hocam, sen neler söylemek istersin?
Yeni arkadaşlarla bu sene daha güçlü bir takım olduk. Özgür arkadaşımız özellikle defansımızı topladı. Öyle bir arkadaşa ihtiyacımız vardı. Takım olarak da daha iyi oynamaya başladık. Bir de güvenimiz de yerine geldi. Geçen seneye göre daha güzel bir lig olacağını düşünüyoruz. İnşallah devam eder. Tüm takımlara başarılar dilerim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tebrikler tekrardan. Evet hocam, sen neler söylemek istersin?
Güzel bir maç oldu. Karşı rakibi tebrik ederiz. Onlar çok çabuk demoralize oldu. Biz bugün girdiğimiz atakları çok güzel gole çevirdik. Gene dünyaları kaçırdık ama olsun. Defansa gelen Özgür sayesinde iyi toparladık takımı. Bu sene çok kaçırmayacağız gibi gözüküyor. Bakalım, can yakmaya devam edeceğiz galiba.
Evet, tekrardan tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.